Hukuk dışı davaname bir an önce geri çekilmelidir. Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi üyelerinin görevden alınmasına yönelik davanamenin son duruşması on Kasım iki bin yirmi üçte görüldü. Yeni duruşma tarihi otuz Kasım olarak belirlendi. Mahkeme hakiminin usul ve belge eksikliğini gerekçe göstererek bu kadar kısa süreye ertelemesi olağan uygulamaların dışında olup karar duruşması olma ihtimalini güçlendirmektedir. Türk Tabipler Birliği güvencesi olan, anayasal güvencesi olan altı bin yirmi üç sayılı yasa ile kurulmuş kamu kurumu niteliğinde hekimlerin örgütlü sesi demokratik meslek örgütüdür. Anayasa Mahkemesi'nin kararlarında vurguladığı gibi kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarının işlevi sadece meslektaşlar arasında ilişkileri düzenlemekle sınırlı değildir. Bu kuruluşları çoğulcu demokratik ortamın gelişimine ilişkin rollerinin önemi nedeniyle kamusal nitelik kazandırılmıştır.
T T B susmadı, susmayacak.
T T B kanununda yer alan amaç dışı faaliyet vurgusu on iki Eylül darbesi sonucu getirilmiş meslek örgütlerini zapturapt altına almayı hedefleyen otoriter anlayışların yansımalarıdır. T T B yöneticileri on iki Eylül'den bu yana birçok hukuk dışı uygulamalardan nasibini almış, değişik dönemlerde yaptıkları açıklamalar nedeniyle yargılanmışlardır. bin dokuz yüz seksen beşte ölüm cezası hekimlik mesleği ile bağdaşmaz. iki bin birde e, bilinci açık olan açlık grevcisinin zorla beslenmesi uluslararası hekimlik değerlerine aykırıdır.
Hak, hukuk, adalet.
İki,
Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
iki bin on sekizde dönemin Merkez Konseyi tarafından savaş bir halk sağlığı sorunudur açıklamaları bunlara örnektir. Bu tarihi yargılamalarda T T B barışı, demokrasiyi, sağlıklı yaşam hakkını, mesleğin evrensel etik, etik değerlerini savunarak bu davaların hukuksuzluğunu ortaya çıkarmışlardır. T T B ve örgütsel bütünlüğü bu hukuk dışı baskı süreçlerini her daim dayanışma ve mücadeleyle aşmıştır.
Dün olduğu gibi bugün de tüm bu süreçlerde örgütümüzün en önemli gücü ve dayanağı hekimler ve onların meslek örgütü tabip odalarıdır. otuz Kasım'da görülecek davanamede T T B'nin maruz kaldığı tarihi davalardan bir tanesidir. T T B Başkanı'nın adli tıp uzmanı olarak yaptığı açıklamalar bahane edilerek somut hiçbir belge olmadan tüm T T B Merkez Konseyi üyelerinin görevden alınmak ist- görevden alınmak istenmektedir. Bu durum T T B örgütsel bütünlüğüne ve seçimle oluşan yapısına müdahale anlamına gelmektedir.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Hukuki yönü olmayan bu davanın amacı kamuoyunun, kamuoyu önünde hekimlerin örgütlü gücü T T B'yi itibarsızlaştırma, suçlu ilan etmek için algı yaratma ve yargı eliyle T T B'yi dizayn etmektir. Siyasi otorite muhalif gördüğü kişi, kurum ve kuruluşlara sıklıkla yargı eliyle bu yöntemi uygulamakta, hatta beğenmediği yargı kararları üzerinden yüksek yargı organlarını birbiriyle karşı karşıya getirmektedir. Bütün bunlar toplumun yargıya güvenini azaltmakta, kamuoyu vicdanında adalet duygusunu zedelemektedir.
T T B susmadı, susmayacak. T T B susmadı, susmayacak. T T B susmadı, susmayacak.
Bu davanamenin bir an önce geri çekilmesi ve T T B'nin demokratik yönetsel mekanizmalarına müdahalenin son bulmasını talep ediyoruz. Tüm emek, demokrasi güçlerini otuz Kasım'da T T B ile davet, dayanışmaya davet ediyoruz. Bu